Kısırlık çiftlerin arzu etmelerine rağmen çocuk sahibi olamamaları tarzında tarif edilebilir. Ancak burada da bir süre koymak lazım. Bu süreyi biz bir yıl olarak belirliyoruz. Yani bir yıl süreyle çiftlerin düzenli olarak, bakın bunun özellikle altını çiziyorum, düzenli olarak birlikte olmalarına rağmen hamilelik oluşmamasıdır. Çünkü çoğu zaman hastalarımız diyorlar ki 3 yıldır evliyiz, çocuğumuz olmadı ama baktığımız zaman eşin 2 yıl askerde olduğunu, işte 6 ay başka yerde olduğunu vesaire görüyoruz. Buna çok dikkat etmek lazım. Kısırlığın tanımı tabii ki öncelikle erkekteki sperm tahlili ve daha sonra da kadında yapılan bir takım testlerle tam olarak konabiliyor. Bu testler arasında yumurtlamanın olup olmadığının anlaşılması, rahim filminin ve tüplerin filminin çekilmesi ve hormon tahlilleri geliyor. Yani kısaca biz çocuğu olmayan bir çiftte bu temel incelemeleri yaparak problemin kaynağını bulmaya çalışıyoruz.